Altıncı sorumuzda köşe noktalarının koordinatları demiş. D, E ve F olan DEF üçgeni öteleniyor demiş arkadaşlar. Öteleme sonucunda D üssü, E üssü, F üssü üçgeninin köşelerinin koordinatları veriliyor. Buna göre DEF üçgeni hangi yönde kaç birim ötelenmiştir demiş. Hemen ilk olarak biz D köşesiyle başlarsak eğer, D'ye baktığım zaman x ekseni 2 iken daha sonra 0 olmuş. Yani x koordinatımızda 2 birim sola kaydırılmış. E ve F köşeleri için de bakarsak E3 2 birim sola kaydırılırsa eksi 2 dememiz gerekiyor. Eksi 2 dedik. 3 eksi 2'den 1. F'ye baktığımız zaman 1 eksi 2 dediğimiz zaman eksi 1 olarak buluyoruz. Şimdi gelelim y eksenine. Bu x ekseni içinde bir de y ekseni için bakalım arkadaşlar. Y ekseni artı 1 iken eksi 4, yani 5 birim aşağı ötelenmiş. Şimdi seçeneklerimize baktığımız zaman x eksenine göre 2 birim sola, y eksenine göre 5 birim aşağıya ötelenmiştir diyor. Cevabımız D seçeneği.